En önemli şey ölüm denen hakikati hatırlamak. Efendimiz de bunu tavsiye ediyor. Eksiru zikra hadimil lezzat. Lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikredin. Yani ölümü hatırlamak aslında düşünüldüğü gibi kötü bir şey değil. Daima ölümü hatırlayan bir insan bu hayatı daha ciddi yaşar, teyakkuzda yaşar, boş vermez. Değil mi? Hani son gün psikolojisiyle bu hayat yaşandığı zaman daha mı kaliteli yaşanır? Yoksa hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan bir insanın hayatı mı daha kalitelidir? Bence yani son gün psikolojisiyle yaşayan bir insanın hayatı yaşaması çok daha kalitelidir. Dolayısıyla ölüm denen hakikati daima hatırlayıp ve bu hayatı olması gereken şekilde yaşama gayreti içinde olan kullarından Rabbim bizleri eylesin. Ve bu ölüm denen hakikat hiçbirimize çok uzak değil. Her birimize bizim nefsimiz kadar yakın bir hakikat. Ama biz uzak görüyoruz. Şöyle bir misalle bitireyim kıymetli kardeşlerim. Hani bazen bir çubuğun ucunda küçük bir ateş parçası olur ya, o ateş parçasını hızlıca çevirdiğiniz zaman karanlıkta özellikle halka şeklinde görünür. Yaptınız mı bilmiyorum hiç hayatınızda. Özellikle köy yerlerinde veya soba yaktıysanız o işte ateşteki küçük bir köz parçasının sürati hareketi onu halkaymış gibi gösterir. Aslında insanın hayatı anlıktır. Ama böyle insanın böyle hayalinin genişliğiyle sanki böyle halkaymış gibi, hiç bitmeyecek, çok uzunmuş gibi insana zannettirir. Ama bu bir hatadır. Hayatımız anlıktır. Bir an sonrasının için garantimiz yoktur. Her anımızı son nefesimiz gibi yaşayacağız ve nasıl ölmek istiyorsak o tarz üzere bir hayat sürme gayreti içerisinde olacağız.